Merhaba arkadaşlar, eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk sosyal medya hesabından koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurdu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Eski Milli Ziya Selçuk yaptığı açıklamada, salgın başladığında, ilk ben yakalanırım kesin, demedim desem yalan olur.
Eğitim Bakanı
Şaşırttım kendimi, bugüne kadar hasta olmadım. Hep çok dikkatliydim, tedbiri de hiç elden bırakmadım. Ama bugün ben de müşerref oldum virüsle. Tam sona geldik dediler, sonunda yakalandım.
İyiyim şükür.
Hafif geçecek gibi duruyor, yani öyle dileyelim. Kitabımın son okumasını yapmak için birkaç gün kapanmam gerekiyordu, toplantılardan, görüşmelerden vakit ayırıp o kapanmayı bir türlü yapamıyordum. Kapanma kendiliğinden gelmiş oldu.
İnşallah çalışabilecek kadar
Sağlığım yerinde olur. Açıklamasında bulundu Ziya Selçuk. Devamında ise yasaklar azaldı, süreç biraz daha kolaylaşsa da lütfen sizler de olabildiğince dikkatli olun, uyarısında bulunan Selçuk, bana geçmiş olur inşallah ama hepimize, ülkemize, dünyamıza geçmiş olsun diyeceğimiz. Virüsü uzak bir tarihi olay gibi hatırlayacağımız günler de yakın olsun, ifadelerini kullandı. Biz de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Ziya hocamıza, umarım en kısa sürede iyileşir.
Videomuzun
Sonuna geldik, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sonuna geldik, görüşmek üzere.